Kardeş, bu üst geçit boşu boşuna yapılmış. Hiçbir Allah'ın kulu geçmiyor. Her Allah'ın günü bir kamyon, bir tır, samandır. Bir sürü insanlar perişan oluyor. Yazık, günah. Biz korkumuzda çocuklarımızı süte göndermiyoruz. Acaba hangi tır buraya takılacak? Acaba hangi kamyon buraya takılacak, çocuklarımızı öbür tarafa attıracak? Alçaktır. Bir an önce ilgililer buna bir çare bulsun.
Yani Tarcan'dan bu tarafa bütün geçitlerde rahatlıkla geçtik aracımız.
Hiçbir üst geçide takılmadı değil mi?
Takılmadık.
Geç.
Araba geliyor, arabayı bırak.
Kardeşim, oradan çekilin bak, bir şey olmasın. Anlamıyor mu? Anlamıyorsunuz mu?